Karşınızda yeni nesil Galaxy Watch Active. Çoğu saat sadece veri toplar. Ancak biz yalnızca veri toplamakla kalmayıp veriyi size fayda sağlayacak şekilde yorumlayabilen bir akıllı saat tasarladık. Hareketlerinizi inceleyen çok yönlü hareket sensörleri geliştirdik. Böylece Watch Active size kişisel bir antrenör gibi performansınızı nasıl arttıracağınızı söyler ve hedeflerinize ulaşmanıza yardım eder. Watch Active ne zaman aktif olup ne zaman olmadığınızı ustalıkla tespit eder. Ayrıca stres seviyenizi takip edebilir, böylece rahatlamaya ihtiyaç duyduğunuzda kısa bir mola verebilirsiniz. Ve Samsung Health uygulamasıyla kusursuz çalışacak şekilde yapılandırılmıştır. Böylece formunuzu yönetebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Hatta uykunuzun R E M kalitesini takip edin. Ve devrim niteliğindeki kablosuz güç paylaşımı özelliği de karşınızda. Böylece Watch Active'inizi doğrudan Galaxy S on'unuzla şarj edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir kordonla bir arayüz seçmek. Watch Active'iniz tempoya hazır. Yeni nesil Galaxy Watch Active. Size akıllı tavsiyeler veren akıllı saat.